Merhaba, ben Atalay Turhan. Yeni bir AutoCAD dersine daha hoş geldin. Bugünkü dersinde bir AutoCAD dosyasını Max dosyasına nasıl gönderebiliriz? Transfer kısmında nelerde sıkıntı yaşayabiliriz? Bugün bunları konuşacağız. İsterseniz tüm detaylara hemen başlayalım. Öncelikle AutoCAD dosyasını Max'e atarken neden problem yaşıyoruz biz? Şimdi çoğu zaman şöyle bir soru alıyorum. Örnek veriyorum. Ben on sekiz kullanıyorum ve Max on sekize bu dosyayı atacağım. İkisi de benzer programlar olmasına rağmen niye okumuyor? O da on sekiz, bu da on sekiz. Bu tür problemler yaşanabiliyor. Herkeste olmaz ama şöyle öneririm ben AutoCAD aktarma sorunu yaşayanlara. İki programda on sekiz olduğunda normalde okur. Ama siz risk almamak adına bu uzantıyı çok daha eski bir formatta kaydetmenizi öneririm. Örnek veriyorum, on sekizde açacaksan onu git iki bin on beşte kaydet. Örnek veriyorum. Bu şekilde okuma sorunu biraz daha minimize olacaktır. Tabii ki online programlarla da onu açabilirsiniz. Bir P D F olarak da o dosyayı açabilirsiniz. Veya AutoCAD'in online olarak versiyonlarını da açabilirsiniz. Şimdi biz şöyle önce en klasik metodu bir deneyelim sizlerle. Şurada dosyamı ben kaydedeceğim. Göndermeden önce şurada Save As, şurada D W G formatında kaydediyorum. Evet. Ve bunu eski formatta kaydedeceğim. Olabildiğince eski formatta kaydediyorum. Mesela iki bin yedi diyelim. Peki eski formatı seçtiğimizde dosyada herhangi bir, e, bozulma, deformasyon olur mu? Olmayacak. Çünkü ikisi de Autodesk programı. AutoCAD'de Max ikisi de Autodesk programı olduğu için herhangi bir bozulma yaşamayacağız. Formatı eski olarak kaydettiğimiz için. Evet. Şöyle dosyamı kaydedeyim. Mesela şuraya dosyayı kaydedelim. Şurada D W G D W G dosyamızı Max'e aktaralım. Şimdi eski format dedik. Sonra buradan save diyorum. Evet. Dosya kaydedildi. Zaten kaydedildiyse şu en üstte title kısmında başlık olarak da görünecektir. Şimdi bakalım Max'e aktarabilecek miyiz?
Evet, şöyle Max'imiz açık. Bakalım Max'e düzgün bir şekilde taşıyabilecek miyiz? Şimdi bu AutoCAD dosyasını daha temiz ben aktarmak istiyorum Max'e. Daha temiz aktarmak istediğim için de bakın şurada tabii dosyayı aktarmadan önce siz daha önceden ayarlamışsınızdır da ama yine de şöyle hatırlatmak açısından ölçü birimlerini bakın kontrol ettim. Buralarda bir problem olmadığına dikkat edin. Çünkü ölçü birimleri e, detach olması lazım, eşleşmesi lazım birbiriyle. Şimdi Max'teki ölçü birimi kontrol ediyorum. Customize'dan, Unit Setup'tan bir kontrol ediyorum. E, centimeters ve centimeters. Evet, ikisi de ölçü birimim ayarlı. Şimdi Max'e rahatlıkla çağırabilirim. File kısmından şöyle import, import diyorum. Çünkü dışarıdan harici bir programdan çağırdığım için AutoCAD gibi import diyeceğim. Ve buradan dosyamı bir aratıyorum. Evet, dosyamı seçtim. Şimdi bu işlemleri direkt onaylamıyorum. AutoCAD dosyamı buraya çağıracağım. Rescale, yeniden ölçeklendir dedim. Incoming file, e, içeri girirken kullanacak ölçü birimi centimeter dedim. Size ilk başta bunlar pasif olabilir. AutoCAD dosyası çağırırken dikkat edin. Auto Smooth, otomatik yumuşatma aktif. Arc gibi, circle gibi, elips gibi oval formlar ovalini kaybetmemesi için buraya on beş, otuz iki gibi değerler girebilirsiniz. Ucu açık çizimler varsa kapatayım diye soruyor ama e, benim önerim bu ucu açık çizimleri Max'te değil AutoCAD'de düzeltin. Bir daha burada e, bunlarla uğraşmayın derim ben. Evet, sonrasında başka nelere dikkat edebiliriz? Burada çizimimizi ben burada materyal istemediğim için material, o yüzden hierarchy diyorum. Çünkü AutoCAD Mental Ray kullanacaktır. E ben burada Max'te V-Ray veya varyasyonlarında bir render motoru kullanacağım. O yüzden materyale ekstra ihtiyacım yok. AutoCAD'deki düzenin aynen korunmasını istiyorum. Bakın dikkat edin bu kısma. Çünkü mesela katman verdim, kütle yaptım. E, hiyerarşik düğüm olsun. Çünkü node hierarchy dediğimiz e, size orada çizgi kalınlıkları, çizgi tipleri, e, renkler, birçok farklı faktöre dikkat etmiş olabilirsiniz. Onlara gidip de AutoCAD çizimi çağırırken one object derseniz sizin yaptığınız tüm bu özellikler AutoCAD'de yok olacaktır Max'e çağırırken. Tabii ki orijinal AutoCAD dosyanıza zarar gelmeyecektir ama Max'e çağırdığınızda bütün emekleriniz boşa gidecektir. Dümdüz bir çizim gibi gelecektir karşınıza. O yüzden buna dikkat edin. One object deyip direkt tıklamayın bunu. Bu şekilde seçin.
Sonrasında Layers kısmına geliyorum. Burada da e, listeden seç diyorum ki Select from List. Buradan fazladan bir çizgi katman istemiyorum. Çünkü ben burada sonuçta bir sunum, prezentasyon işi yapacağım. Fazladan katman görüp kafa karışıklığı yaratmak istemiyorum. Yani örnek veriyorum. E, bir ölçü, ne bileyim bir tesisat projesi, ne bileyim herhangi bir, e, bir detayı burada sunumuma bir katkı sağlamayacaksa onu boşuna açmama gerek yok. Tamamen çizgi karmaşasından başka bir şey olmayacaktır. O yüzden ona da bir dikkat edin. Sonrasında burada Spline Rendering kısmına gidiyorum. Generate Mapping açık. Materyal yaratmak istediğimde orada sorun olmasa. Real World kapalı. Materyalleri bozulacağı için bunu kapattım. Evet, bu şekilde AutoCAD çizimi çağırmadan önce bunları kontrol ettim. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi AutoCAD çizimim karşıma geldi. Evet. Siz de bu şekilde çizimlerinizi Max'e bu şekilde aktarırsanız daha az problem yaşayacaksınız. Da yine de atladığımız bir konu varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.